Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Mekke'de döneminde çok büyük sıkıntılar çekti. Medine'de büyük yine müşriklerden sıkıntılar çekti. 19 sene sonra, dikkat edin, kaç sene sonra? Peygamberliğinden 19 sene sonra Mekke'yi fethediyor. Ne yapıyor? Geliyor Mekke'yi fethediyor. Beytullah'ın anahtarını istiyor. Osman bin Talha kaçıyor. O Beytullah'ın hizmetkarı. Hizmetkarı ama Müslüman değil. Eğer diyor gerçekten peygamber olduğunu inansam diyor, ben diyor anahtarı veririm ama diyor, yok diyor peygamber falan değil, ben diyor vermiyorum anahtarı. Hazreti Ali yakalıyor bunu, alıyor, zorla elinden alıyor anahtarı. Alıyor, açıyor anahtarla. Peygamber giriyor içeriye, iki rekat namaz kılıyor. Bu ayetler nazil oluyor. Çünkü Beytullah yine ne yapılacak? Hizmeti devam edecek. Doğru mu? Peygamberimizin amcası Abbas radıyallahu anh. Ya Resulallah diyor, ben diyor Zemzem'le daha çok ilgilendim. Beytullah'ın hizmetkarlığını yaptım. İşte isterseniz ben buna devam ederim. Amcası. Amcası. Müslüman. Peygamber amcası. Yanında beraber yürüyorlar. Hayır. Amca diyor, işi ehline vereceğiz diyor. O bu işin ehliydi, ona vereceğiz diyor anahtarları. Osman bin Talha çağrılıyor ve kendisine anahtarlar teslim ediliyor. O diyor nasıl oldu bu iş diyor ya. Bunun iş nasıl oldu diyor ya. Allah'ımız ayet gönderdi diyor. Hazreti Ali diyor, Hazreti Ali diyor. Daha önce diyor bana ters davrandın, sert davrandın. Şimdi yumuşak davranıyor. Allah diyor ayet gönderdi diyor. İşi ehline verin. İşi ehline verin. Adaleti yerinde yapın. Allah ayet mi gönderdi? E desene bu din hak din diyor ya. Ben Müslüman oluyorum diyor.